Fotospor bir gün önce uyardı, Fenerbahçe'nin korkusu yedek kulübesi. Tedesco'nun işi çok zor başlığı attı. Haberin altını da şu şekilde doldurdu: Yıldız Ederson'un statü gereği forma giyemeyeceği maçta Fenerbahçe bu akşam Alanyaspor karşısına kalede İrfan Can Eğribayat ile çıkacak. Genç kalecinin Jose Mourinho'nun birinci tercihiyken yedek bırakılması yüzünden morali bozuk olduğu söyleniyor. iki puan hediye etti. Tam da Fotospor'un tahmin ettiği bir maç çıkardığı İrfan Can, Fenerbahçe'nin Alanyaspor'la iki ila iki berabere kaldığı maçta yaptığı hatalarla iki puanı hediye etti. Özellikle ikinci golde elinden kaçırdığı top inanılmazdı. İrfan Can beş nokta beşlik SofaScore reytingiyle sahanın en kötüsü olarak bitirdiği maçta Alanyaspor karşısındaki istatistikleri, oynanmış dakikalar doksan, kurtarış sıfır, engellenen gol eksi bir. yetmiş altı uzaklaştırma sıfır, kale terk edişi, başarılı, bir, bir, hava topu alma bir, gole neden olan hata bir, topla buluşma otuz dört, isabetli pas yirmi sekiz bölü otuz, yüzde doksan üç, uzun top, isabetli, on bir, dokuz. Tehlike engelleme sıfır, şut engelleme sıfır, hava topu mücadelesi, kazanılan, bir, bir. T E D E S C O sahip çıktı. Domenico Tedesco maçtan sonra İrfan Can Eğribayat'a sahip çıktı. Kalecinin yaptığı teknik hatayı konuşmayalım ama o dakikada artık ortayı engellemeniz gerekiyor. Daha önde savunma yapmanız gerekiyor. Üçüncü golü aramanız gerekiyor. Sadece kaleci penceresinden bakmıyorum.